Merhaba güzel canlar. Hemen konuya giriyorum. Şimdi her şey bizim yanılsamamız, değil mi? İç dünyamızın bir şekilde dışarıya yansıması. Bunu kabul ettik, idrak ettik diyerek, varsayarak konuşmama devam ediyorum. Kur'an-ı Kerim varoluşun, yani iç dünyamızın varoluşunu anlatan birinci kitap olarak mı gözümüze çarpıyor? Yani üç büyük din demişiz. Şimdi üç büyük din arasında Kur'an-ı Kerim'i koymuşuz zaten hikayeye. İki, onun hakim olduğu bir coğrafyada dünyaya gelmişiz. Bu değişken gösterebilir. Ben kendi rüyamdan bahsettiğim için söylüyorum. Herkes kendi rüyasında kendininkini koyarak da yola çıkabilir. Ancak ben kendi rüyamda Kur'an-ı Kerim'in gücünü gördüğüm için böyle bir konuşma yapıyorum. Şimdi bu kitapta zaten sırlar var demişiz. Bu kitap okum. Bu kitap demiş Allah'ın kelamı demişiz. Kur'an'ın, değil mi? Kur'an'ın kelamı, Kur'an-ı Kerim. Her şeyi Kur'an, her şeyi yaratan, her şeyi var edenin kitabı, sözlerinin olduğu ve onun elçisinin sözlerinin olduğu bir kitaptan bahsediyoruz. Bu kitabın değiştirilmediği söyleniyor. Şimdi orada da bazı kaynakları gözden geçirmek lazım. Maddesel alana girip bakarsak, tefekkür ederken. Kur'an-ı Kerim değiştirildi mi, değiştirilemedi mi? Çok ince bir soru, çok hassas bir soru. Ama ben kendi iç dünyamda yaptığım tefekkürler, araştırmalarım sonucunda ben değiştirebileceğine çok da ihtimal vermiyorum. Bu maddesel alandan bakışım. Bir üst alandan bakışım ise, mana aleminde bakışım ise zaten kendime bunu söylemişsem ve bunu da zaten birinci kitap olarak koymuşsam ve her zaman gözümün önünde bir şekilde var oluyorsa demek ki burada bir şey var. Burada bir sır var. Çünkü benim kendi yarattığım bu zihinsel algıda o birinci sırada. Hadi o zaman ki bu şöyle diyeyim, bir Alevi ailenin evladı olarak büyürken Bazı insanlar için Kur'an-ı Kerim'den uzak büyüdüğümüz düşünülüyor olabilir. Benim çocukluğumdan beri evimde her zaman Kur'an-ı Kerim vardı. Ki zaten kendi sistemim bunu gerektiriyordu. O olması gerekiyordu. Vardı yani. O bir şekilde vardı bende. Her zaman ulaşabileceğim bir yerdeydi. Tabii ki okumak da onun istediği anda vakitte oluyor. Gerçekten Kur'an-ı Kerim böyle okunabilecek, alıp kitap gibi okunabilecek bir kitap değil. Zaten kitap gibi okursan kitap gibi aklında kalır. Biz aklımızda değil kalbimizde kalmasını niyet ettik. Niyet ediyoruz, niyet etmeliyiz. Bu kalpte hani 40 bin tane beyinde olan hücreden varmış, yeni keşfedilmiş ya. Önemli bir bilgiymiş. Bir araştırın bakın derim olduğuna da. Güzel bir bilgidir maddesel alanda. Neyse. Kur'an-ı Kerim okurken zaten birinci yani başladığında Bakara'yla başlıyorsun. Bak ara. Bak ve ara. Burada çok güzel noktadır. Çok artık dildendir, artık kolektife yayılmıştır. Çok güzel bir bilgidir. Bence insanların idrakını da açabilecek bir bilgidir. Kelimeleri tefekkür etmek önemli bir ilim. İlim tefekkürle kazanılır. İstediğiniz her ilime tefekkürle ulaşabilirsiniz. Allah nasip ettiyse zaten istiyorsanız o nasip etmiştir. Yeter ki yüreğiniz temiz, gönlünüz hoş, teraziniz yumuşak olsun, hassas olsun. Gerisi çorap söküğü gibi derler, öyle gelir. Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlamaya çok karar verdim. Ama açıp okurken yorul tabii o zaman anlamıyor. Yani yorulmak derken sıkılmak olarak düşündüğüm oluyordu. O an uykumun geldiğini, ağırlık çöktüğünü düşündüğüm oluyordu. İşte neden okuyamıyorum diye düşündüğüm zamanlar oluyordu. Sadece Kur'an-ı Kerim değil, bazı kitapları açtığımda da öyle oluyordu. İşte burada özgür irade çok hassas bir halle geliyor. Özgür irade burada çok devrede bir olay. Neyse okuyamıyorduk. Bir türlü nasip olmuyordu. Bir gün açtım. Tabii bazı manaları artık görmeye başladıktan sonra, zihnimin bazı kapıları açılmaya başladıktan sonra Bakara'ya başladım. Güzel bir arayış dönemiydi. Çok uzun sürdü. Bitiremedim zaten ya. Dönemsel dönemsel elim alıp okuyordum, okutturuyordu. Ben kendim yapıyordum sanıyordum da kendimin yaptığını çok artık sanmıyorum. Arayıp okuyordum. Sonra okurken Aslında okumayı bilmediğimi fark ettim, öyle diyeyim. Bugüne kadar hiçbir şeyi öyle okuduğumu, okumadığımı da düşündüm. Çünkü çok konuşan bir kitap. Konuşan bir kitap derken eğer içindeki manalara odaklanmaya çalışırsanız ve okuduğunuz kelamları, yani kendinizi yormadan okuyun. Türkçe manasından bahsediyorum. Ben Türkçe manasını okudum dostlar. Orada da birinci dilimi Türkçe koymamın da bir manası olduğunu düşündüm. Kitabı okurken bu kitap Arapça indirilmesinin de akledenler için bir sebebinin olduğunu birçok yerde gördüğüm, önünü arkasını anlamaya, manalarını anlamaya çalıştığım için söylüyorum. Türkçe manasını okudum ve anlamlarını, manalarını hissetmeye çalıştım, yaşamaya çalıştım. Ön yargısız bir şekilde tamamen sanki onunla konuşurmuş gibi açtım kitabı. Yani o kitabın içindeki kelimelerin değişebileceğini her an zaten hissediyordum o an. Bilmiyordum. Bunun bilmesi, zaten bunun her yerde her an olduğunun da bilmesi farklı bir şey. Derin bir konu. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'i ile konuşmaya başladım sanki. Şimdi 10 ayet bitiriyordum, 15 ayet bitiriyordum. O ağırlık geliyordu, bırakıyordum. Anlamadığım yerde bırakıyordum daha doğrusu. Şimdi bazı yerleri okurken anlamayız ya. Ben Kur'an-ı Kerim'e 1, 2, 3, 4, 5 çok güzel ayırmış onu. Yani o kısa tutması çok okuyucu için güzel bir detay olmuş. Bence çok harika bir şey. Çünkü insan yoruluyor. Gidemiyor. Anlayarak okumaya çalıştığı zamandan bahsediyorum. Manalarını. Okudum. 15 okudum. Kimi zaman 20, kimi zaman 5. Sonra Bakara çok uzun sürdü. Bakara'dan sonra Bakara'nın da bazı yerlerinde şunu fark ettim. Bir şey okuyorum. Okuduktan sonra oradaki yaşanan olayların benzerleri, verilen örneklerin benzerleri gibi gibi dış dünyamda benzer olaylar, benzer manalar olduğunu gördüm, hissettim. Sonra Bunun aslında her yerde olduğunu fark etmeye başladım yavaş yavaş. Aslında gördüğüm her şey zaten bir şekilde benimle konuşuyormuş. Ama bunu en güçlü Kur'an-ı Kerim de yaşadım, hissettim, gördüm ve çok şeyimi açtı. Kur'an-ı Kerim okurken kısacası hayatı da okudum, okumaya çalıştım. Rabbim izin verdiği halde. Çünkü her zaman imkanı olmuyor. Her zaman yapamıyorsunuz bu arada. Kendinizi tabii ki istekli olacaksınız bunu yaparken ama çok da sürekli sıkarak biraz serbest bırakmak lazım. Yaşamadığın zaman da çok yakın hallerini hissetmediğin zamanlarda da onu bilerek, orada demek ki bir uzaklığın gerektiğini bilerek hareket etmek gerekiyor. O yüzden Kur'an'ı bence okuyun. Anlayarak, manalarına dikkat ederek, hayatı gözlemleyerek, orada bulduklarınızı sonra geri kalan hayatınızda uygulamaya veya <clears throat> bir şekilde görmeye başladığınız bazı yasakların, kötülüklerin, yanlışlıkların olmasının iç veya dış dünyamızda tabii ki elimizde olan şeyler değil. Ama burada da bunları okumak gerek diye düşünüyorum. Neyse, konular dağılıyor. Çok da dağıtmayalım. Teşekkür ediyorum. Okuyun arkadaşlar. Kur'an'da okuyun. Hayatı da okuyun. Okuduğunuz herhangi bir kitapta da kendi mananızı okuyun. Fark etmez. Okumaya çalışın sadece. Her şeyin sizin hayatınızda ne izlediğiniz diziler, filmler, dinlediğiniz müzikler, her şey sizin ruh halinizi, sizin hangi bilinçte olduğunuzu yansıtıyordur arkadaşlar. Kimlerle beraber olduğunuz, konuştuğunuz. Üstad'dan, Serdar Üstad'dan da duymuştum bu sözü. Bir 5 kişinin etrafınızdaki, çevrenizdeki 5 kişinin en yakın size ortalamasısınızdır.
Bir düşünün, hayal edin. Her anlamda maddi, manevi, her türlü, her açıdan bir değerlendirin. Gerçekten o 5 kişinin ortalaması olacağını göreceksiniz. Ne konuşursanız, neyi anarsanız, neyle daha çok iç içe olursanız ona daha yakın olursunuz. Yarattığımız zihnimizin bize yarattığı, o oynadığı bu illüzyonu da, illüzyonda da Allah'ın ne kadar büyük ve pay kapladığı, Allah'ın vaat ettiklerini düşünerek hareket ederseniz kazanan olursunuz. Ama bunu yaparken de tabii ki bu sorgulamak çok önemli bir şey her an. En emin olduğunuz anda bile sorgulayabilmek insanı diri tutuyor. O yüzden sorgulamaktan vazgeçmeden okumaya çalışarak, devam ederek hep beraber çok güzel günlere, güzel hallere. Çünkü kolektifin genel hali ne kadar yüksek olursa senin genel halin kendi halinde o kadar yüksektir. Şimdi bu önce çevrendeki 5 kişiyle başlar. Sonra takip ettiğin 10 kişiyle, 20 kişiyle, 500 kişiyle, 200 kişiyle başlar. Sonra yaşadığın il kadar, yaşadığın ülke, devlet de sensin. O yüzden onu da bilerek, devletin ne kadar sen olduğunu, onun da senden gayrı olmadığını bilerek, manaları görerek devam etmek tüm kolektif açına en hayırlısı, kişisel halde de en akıllısı. Hani bu spiritüel alanlarla ilgilenen arkadaşlarımız kullanıyorlar. Altın çağ, işte bu uzay haliyle takılan arkadaşlarımız da, onları bilen arkadaşlarımız da söyler altın çağ. Evet, insanlık adına bir altın çağ olur. Kendi altın çağımız olur. Kendi altın çağım olur. Kendi altın çağın olur. Sen neysen dışarısı da o olacaktır. Ama ben böyleyim, bana böyle geliyor. Geliyorsa bir hayrı vardır ve dur, sen yine aynı olmaya devam et. Sen yeter ki kendini bozma. Pes etme. Gelecek tabii ki, gelecek darbe. Doğumlar da sancısız olmadı. Hayat da sancısız gitmiyor. Zaten biz unutanlar olarak unuttuğumuz şey hiçlikti. Hiçlikte hiçbir şey yoktu.
Bilerek unuttuk. Burada bir şeyler hissedelim diye. Hiçlikten hisse gitmek için böyle bir şey yaptık. Bunu bilerek gelen duyguların en fazla 80 yıllık bir dönemde seninle olacağını ama senin sonsuz olduğunu, o zaman bu duyguların da o sonsuzlukta değerli ve kıymetli olduğunu bilerek, izleyerek, manaları görerek güzel, huzurlu, cennetim vari bir hayat yaşayabiliriz. Kimseden medet ummayın. Medet kendinizsiniz. Dışarıda hiçbir şey aramanıza gerek yok. İhtiyacınız her zaman gelecek. O yüzden huzurlu ve mutlu olun. Güzel canlar. Güzel günler, güzel anlar, güzel özler hep bizimle. Var olun, sağ olun.